Milyonlarca yıl önce kötü kalpli Sledge evrenin en büyük gücünü çalmaya çalıştı.
Enerjemleri güvende tutmalıyız.
Şimdi enerjemler bulundu ve Sledge yeni bir kahraman takımıyla savaşmak için dönüyor.
Kırmızı enerjim artık benim. Şimdi olmaz. Hayır.
Dino yükleyici.
Onlar Power Rangers Dino yükleyici.
Şaka yapıyorsun.
Zordları sen mi yaptın?
Mecburdum. Keeper'ı dünyaya kadar izledim ama sadece gümüş enerjimi bulabildim. Diğerleri hala saklıydı. Bu yüzden onları korumak için zordlar yaptım. Onları enerjemleri birbirine bağlandığında uyanacakları şekilde tasarladım.
İlk Zord'u keşfettiğimiz zaman bunun senin işin olduğundan şüphelenmiştim. Geri döndüğüne çok mutluyum.
Ne yazık ki bunu kutlayacak zaman yok. Gümüş enerjimi geri almak zorundayım.
Hey, Zenowing, nereye gidiyorsun?
Doomwing'le savaşa hazırlanmaya.
Seninle geleceğiz.
Hayır, bunu mutlaka kendim yapmalıyım. Siz sadece benim önüme çıkarsınız.
Vay canına. Bizim sorun olduğumuzu mu düşünüyor?
Zenowing'in ruhu yüzyıllardır Doomwing tarafından etkilenmiş. Takım çalışmasının değerini hatırlayana dek sabırlı olun.
Tamam Keeper. O zaman çalışmaya dönelim. Antrenman yaparak hazır olduğumuza emin olalım.
Evet.
Lütfen beni yok etme Lord Arkanan. Yeniden nasıl Ranger olabileceğimi biliyorum. Lütfen.
Durun. Bırakın konuşsun.
Ranger'lar bizi birbirimizden ayırdı. Ama Zenowing'le birleşebilmenin bir yolu var. Bana gümüş enerjimi verin. Lütfen.
Bu senin son şansın. Sakın Ranger'ları küçümseyeyim deme. Ya tekrar Gümüş Ranger ol ya da yok edilmeye bak.
Tehlikenin kanatları.
Hazır mısınız?
Sayın Turukota.
Onu vurdum. Hayır, ben vurdum.
Beni tekrar etmeye son ver.
vurdum. Hayır,
Hayır.
Hey, bu da nedir böyle?
Oradan geliyor.
Gidelim.
Sanırım bu taraftan.
İnanılmaz.
Evet, şuna bir bak.
Gümüş prizma vuruşu.
Merhaba Zenowing.
Ne?
Bunlar harika hareketler.
Evet, gerçekten harika.
Beni mi izliyordunuz?
Biraz.
Ve şimdi komplimanlarınız için size teşekkür etmemi mi bekliyorsunuz?
Yani Değil mi?
gerek yoktu canım. Evet.
Evet, yani güzel olur.
Sizi eğlendirmek için çalışmıyorum Ranger'lar. Bunu yapıyorum çünkü Doomwing'i ne olursa olsun yenmeliyim.
Bak, ben de aslında kılıç ustası sayılırım. Bana da şu hareketi öğretsen diyorum ha. Prizma vuruşunu.
Bir insan o hareketi asla öğrenemez. Arkana'nın neler yapabildiğini bilmiyorsunuz.
O zaman bize söyle. Bilmemiz gerekiyor.
O saf kötü. Arkanan kara enerjimi ele geçirmek için koca bir dünyayı tamamen bitirdi.
Sentai 6'yı yok ettiğinde mi?
Doğru. Ben gümüş enerjimi bulduktan sonra Arkana'nın izini sürdüm. Savaş sırasında gümüş enerjim bana bağlandı. Böylece Gümüş Ranger oldum. Ama Arkanan'ı yenemedim. Maalesef beni yakaladı. Arkanan onun korkunç işlerini yapmayacağımı biliyordu. Bu yüzden gümüş enerjime ufak bir dokunuşla benim kötü yarımı yarattı. Doomwing.
Bu Snyder'ı açıklıyor. Heckle'da kara enerjime dokunmuş ve ikiye bölünmüş olmalı.
Bu ses Doomwing olmalı. Onu yok etmeli ve enerjimi geri almalıyım.
Bir şey mi kaçırdın Zenowing?
Enerjem kötü bir ruha bağlanmayacaktır Doomwing. Kendi başına dönüşemezsin.
Uzun süre tek başıma kalmayacağım.
Geri çekilin Ranger'lar. Doomwing hepinizden çok daha güçlü.
Evet. Ama hepimizin birlikteliğinden de güçlü değil. Dönüşüm zamanı. Dino yükleyici.
Hazır.
Gücü serbest bırak. Hadi yapalım şunu.
Bu benim savaşım Ranger'lar.
Çekilin yolumdan. Israr etme. Ben senin kaderinim. Kıyamet vuruşu.
Dikkatli olun çocuklar.
Kara enerjem bizi yeniden birleştirecek.
Onun ruhunu kır.
Seve seve.
Hayır!
Назад, птичьи мозги!
Bunu ödeyeceksin.
Hayır! Hayır!
Evet, bir Ranger az, bir enerjem fazla.
Hayır!
Riley!
Riley!
Bu işten uzak durmanız konusunda sizi uyarmıştım. Ama istediğiniz bir yıkımsa istediğinizi alacaksınız.
Bir kez daha düşün.
Keeper!
Ya, olamaz.
Buraya dön ve savaş ötlek.
Demek efsanevi Keeper buymuş. Onun numaraları evrene hükmetmeme engel olmayacak. Dooming, eğer diğer yarını ele geçiremeyeceksen seni yok edecek enerjimi de küllerinin arasından alacağım.
İyileşecek mi?
Bilmiyorum. Daha önce hiç böyle bir yaralanma görmemiştim.
Doomwing çok güçlüydü. Yaralanması Riley'nin kendi suçu. Karışmaması gerekirdi.
Karışmaması mı? Riley senin hayatını kurtardı.
Ve sen önemsiyor görünmüyorsun.
Size uzak durun demiştim ama siz dinlemediniz.
Dinlemediğimiz için şu an hayattasın.
Sir Tyler, bunun sonu iyi olmayacak.
Neden siz biraz hava almıyorsunuz? Riley'e ben göz kulak olurum.
Tamam. Hadi çocuklar gidelim buradan.
Zenowing eski dostum, umarım bu söylediğinde ciddi değildin.
Sayısız hayatı kurtarmak için mücadele ettim ama kimse hayatını beni kurtarmak için riske atmamıştı. Bu çok tuhaf bir duygu. Bu nedir?
Riley senin için büyük bir fedakarlık yaptı ve şu anda bir minnettarlık duyuyorsun. Bu Doomwing'in sende engellediği hislerden biri.
Sanırım Doomwing'e bağlı olmak gerçekten kim olduğumu bana unutturdu.
Bir sonraki canavar geliyor. <laughs>
Daha fazla canavar yap Range. Sürüngenlerin Ranger'ları meşgul edecek, tamam mı? Ama neden konuşamıyor?
Elimden gelenin en iyisi bu. Benden canavarları hızlıca yapmamı istedin. Bazı kusurları oluyor tabii.
Tamam. Gidip Ranger'lara saldırın. Göndermeye devam et Range. Zenowing'i ele geçirmeden Ranger'lar beni durdurmamalı.
Tamam. Hadi kımıldayın hadi.
Sledge'i çok özlüyorum.
Pembeli.
Ha? Seninle konuşmamam gerekiyor. Bu ikimizin de başını derde sokabilir. Ne?
Beni buradan çıkarmaya yardım edersen sana çok hayret edeceğim bir şey söyleyeceğim.
Aa, sahi. Neymiş?
Zenowing nasıl bu kadar soğuk olabiliyor?
Keeper ondan vazgeçmememizi söylüyor. Ama çok da çekici değil.
Yalnız kalmak onu çok etkilemiş olmalı. Ama derinlerde iyi biri olmalı. Yoksa gümüş enerjem onu asla seçmezdi.
Misafirimiz var. Gücü serbest bırak.
Senin iyiliğin bana uzun zaman önce nasıl biri olduğumu anımsattı. Çok üzgünüm. Yolumu kaybetmiş gibiydim. Ama artık değil. Savaştığımda paylaşacaksın yeteneklerimi, kalbini paylaşacaksın. Görmek için doğru olan neydi? Teşekkürler genç adam. Şimdi görmem gereken bir hesabım var.
Demek bu canavarlarla daha önce savaştın. Evet. Ama göründüğü kadar şapşal değiller. Dino dönüştürücü patlama. İkisi gitti.
Hissedebiliyorum. Gümüş enerjim yakınlarda. Doomwing, şu işi bitirelim artık. Sonsuza kadar.
Hamlelerimi biliyorsun.
Ve onları mükemmelleştirdim.
Taklitler asla gerçeğini yenemez.
Sanırım hiç adil dövüşmediğimi unutmuşsun. <laughs>
Kara enerjime dokunduğunda tekrar Doomwing'le birleşeceksin.
Riley, iyi misin?
Harika hissediyorum.
İyileşmişsin. Bu imkansız.
Zenowing'i gördüm. Sanırım tehlikede.
Sen rüya görmüşsündür.
Hayır, rüya değildi. Onun görebildiği şeyleri ben de görebiliyorum. Diğerlerine benimle ormanda buluşmalarını söyle.
Dino dönüştürücü patlama! Şimdi ne var?
Zenowing tehlikedeymiş. Riley onun peşinden gidiyor.
Riley mi? O iyi mi?
Sanırım evet ama yardımınıza ihtiyacı var. Koordinatları gönderiyorum.
Yola çıkıyoruz.
Gidelim.
Kara enerjime dokunduğun anda yeniden birleşeceksiniz.
Sonsuza kadar bir olacağız.
Dur!
Ne?
Yeşil prizma vuruşu!
İşte!
Hayır, kara enerjimi bulun hemen!
Gidiyorum.
Planın başarısız oldu. Seni bizzat ben yok edeceğim.
Peki ya siz ikinizi de yok etsek? Dino Çelik! Onlardan kurtulma zamanı.
Ranger'lar seni alabilir.
Lord Arkanam, geri dönün.
Hadi şu tavuğu kızartalım.
İyi misin?
İyiyim Riley. Teşekkür ederim.
Teşekküre hiç gerek yok. Her Ranger'ın yapacağı şey. Hadi gidip gümüş enerjimi alalım.
Tamam.
Kara enerjim burada bir yerlerde olmalı. Ha! İşte orada. Ranger'lar ateşle oynuyorlar. Ve yakında yanacaklar.
İşte orada. Kaçmasına izin vermeyin.
Dikkat edin.
Uçma zamanı.
Tyler, Scrapper'la ben ilgilenirim. Siz Doomwing'i alın.
Tamam. Dino yükleyici hazır. Etkinleştir. Direkt süper yükleyici hazır. Ha! Dinle beni Dodo kuşu. Arkanan seni yok etmedi. Ama ben yok edeceğim.
Tahmin et.
Ha! Ha!
Bırak beni.
Başın büyük dertte.
Bak kim ciyaklıyormuş.
Bir şey olmadan önce ona bu kadar güvenmemen gerekir. Şimdi horoz gibi bağır bakalım. <laughs> Sona geldik Kırmızı Ranger.
Evet. Senin sonuna. Ankilopeko formasyonu. Etkinleştir. Direkt süper yükleyici. Ankilopeka formasyonu. Hazır.
Korkunç patlama.
Ankilozor yıkım güllesi.
Siyoko kalkanı.
Scrapper'ı çöpe yollama zamanı.
İyi fikir. Koda. Silahlar birleşin. Üçlü çivi. Gel geç.
Dinoastik bir bitiriş Koda.
Yine mi bu sürüngenler?
Hepsi bu değil.
Ama bu canavarları daha önce yenmiştik. Onları yine yok edeceğiz. Herkes birini alsın.
Arkadaşlarının başı dertte Kırmızı Ranger, senin de tabii.
Bu üç kütükle mi? Bu çocukları kaç defa dövdük biliyor musun sen?
Ama yalnız değil. Zenobi.
Gelmişsin.
Evet. Takım arkadaşları böyle yapar.
O zaman ikinizi de yok ederim. Seni daha önce yendim ve yine yeneceğim.
O zaman bende bu yoktu.
Hayır!
Gümüş enerjim sana bağlanmadı. Beni seçti. Dönüşüm zamanı. Enerji ver. Gücü serbest bırak.
Mükemmel.
Başardı.
Güzel.
Evet.
Seni şapşal Zenowing.
Titanosaurus. Power Ranger Gümüş. Ha! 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 Ha!
Beni kolay yenemeyeceksin.
Dino kılıç. Ha!
Para chopper patlama.
Ha! Süper yükleyici bitirişin zamanı geldi. T-Rex süper yükleyici patlama. Son vuruş. Evet, canavarın soyu tükendi.
Bir kez daha.
Son sözlerin?
Lord Arkanan seni mahvedecek.
Ona güvenme. Gümüş prizma vuruşu. Ha!
Hayır!
Titano kılıç. Son vuruş.
Hayır!
Canavarın soyu tükendi.
Ah evet, evet. İşte bu.
İşte bu kadar.
Harika.
Evet. Çok iyi çocuklar.
Evet. Ekibe hoş geldin Zenowing.
Teşekkürler dostlarım. Bu bir onur.
Anlaşmamızı sakın unutma.
İşte tam zamanında. Ha, <laughs> mükemmel.
Ne vardı Sinç?
Dominic yok edilmiş olabilir. Ama iyi haberlerim var.
Söyle bana.
Kara enerjimi buldu.
Sağ salim.
Şimdi hatırlıyorum. Buna o kötü ellerini süremeyeceksin.
Onu almamalı.
Neredeyim ben? Bu da nesi? Kara enerjimin gücünü görmeye başlamışsın. O artık benim. Endişelenme. Bir şey hatırlanmayacaksın. <laughs>
Sen benim tüm gezegenimi yok eden canavarsın. Bütün bunları hafızama gömmüştün bugüne kadar.
Sentai 6 sadece tüm enerjimleri arayışımda ömrümdeki bir engeldi. Bu milyonlarca yılımı aldı ve artık beni durduramayacaksın. Kelepçeleyin onu.
Bu yaptıklarının bedelini ödeteceğim. Yapacağım son şey olsa bile bunu yapacağım.
Seni denerken görmek eğlenceli olacak.
Ha! İyi işte Ivan.
Merhaba Ranger'lar.
Zenovin, buradasın.
Sanırım artık daha iyisin Riley.
Beni iyileştirmene gerçekten çok sevindim. Ve tabii o müthiş prizma vuruşunu bana öğrettiğin için teşekkür ederim.
Genç Riley, burada teşekkür etmesi gereken kişi benim. Artık minnet ve takım çalışmasıyla dolu bir hayatın zengin bir hayat olduğunu şimdi anımsıyorum.
Pekala, işte geliyor.
Onları vurdun. Hayır, sen vurdun.
Хватит меня дразнить.
Aslında
onları biz vurduk.
Öyle gelin bakalım.
Çocuklar, hadi ama.
Değil mi? Çok iyi.